Ve şimdi de şahsım da dahil çağımız İslam nesillerinde büyük emekleri olan zat-ı âlileri. Beni sen yetiştirdin ve benim gibi binlerce nesiller yetiştiren sana yüksek ıttılağına, yüksek makamına ve tenkidatına, tenkit et bunu. Bunu bakın bir grup genç alim kendileri alimlerle hazırladılar, tenkidatına sunuyorum.
Değerlendirmenize sunarım gibi değil mi?
Hangi hadis daha fazlalıksa çıkartalım.
Daha basmıyoruz.
Hangi?
Değil mi? Daha yayınlamıyoruz.
Tabii tabii.
Daha önce sizin işte diyor ki tenkitatına sunuyorum.
İkinci baskıda hepsi değişir.
Evet. Değişir diyor.
Tenkidatını arz etmekten şerefyab olduğumu ifade eder. Sıhhat, afiyet, uzun ömürler muhabbetleriyle.
Evet, bu mektup ortadayken hala ortaya çıkıp konuşması ya da o orada karar merciinde bulunması çok böyle korkunç bir şey.
Korkunç bir şey. Ya bunun bunun ifadesi mümkün değil. Bunun anında bu bir erdemdir istifa.